Her yıl Türkiye'de üç bin kadına rahim ağzı kanseri tanısı konuluyor. Yılda bin beş yüz kadın bu hastalıktan dolayı hayatını kaybediyor. Her yıl Ocak ayında rahim ağzı kanseri farkındalık ayı olarak belirlenmesi nedeniyle bu konuya dikkat çekmek ve erken teşhisin önemini vurgulamak amacıyla çeşitli çalışmalar gerçekleştiriliyor. Özel Denizli Cerrahi Hastanesi çalışanları rahim ağzı kanserine farkındalık yaratmak için yeşil kurdele takarken hastane hekimleri de kamera karşısına geçerek bilgilendirmelerde bulundu. Dünyada kadınlarda üçüncü sıklıkta görülürken ülkemizde ise dokuzuncu sırada yer alan rahim ağzı kanserinin erken teşhisle tedavi edilebileceğine dikkat çeken kadın hastalıkları ve doğum uzmanları Doçent Doktor Ömer Demirtaş, Operatör Doktor Melek Çiçek Aydın ve Operatör Doktor Suat Gencer tüm kadınları tarama testlerini düzenli bir şekilde yaptırmaya davet etti.
Merhaba, ben Doktor Ömer Demirtaş. Denizli Özel Cerrahi Hastanesi'nde kadın doğum hekimi olarak çalışmaktayım. Bu ay rahim ağzı kanseri farkındalık ayı. Bu vesileyle önlenebilir bir kanser türü olan rahim ağzı kanserine karşı yapılan taramalar, rahim ağzı örneklemeleri ve simir konusunda hastalarımızın gerekli tedbirleri almasının uygun olacağını düşünüyoruz. Ee, hepinize şimdiden sağlıklı günler diliyoruz.
Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Kadın Hastalıkları Doğum Uzmanı Doktor Suat Gencer. Bildiğiniz gibi Ocak ayı rahim ağzı kanseri farkındalık ayı. Ben de bu konuyla ilgili birkaç cümle söylemek istiyorum. Kadınlarda en sık görülen beşinci kanser, kadın kanserleri içerisinde ikinci sırada yer alan bir kanser rahim ağzı kanseri. Rahim ağzı kanserinin en önemli özelliği önlenebilir ve tedavi edilebilir olmasıdır. En sık karşımıza adet aralarında ortaya çıkan kanama, ilişki sonrası ortaya çıkan kanama şikayetiyle gelir. Rahim ağzı kanserinde kötüye gidiş başladıktan sonra kanser haline gelmesi ortalama sekiz ila on yıllık bir süre alır. Bu süre içerisinde kadınlarımıza yapılacak basit bir simir testiyle kötüye gidişi tespit etmemiz mümkündür. Bu kötüye gidiş tespit edildikten sonra yüzde yüz tedavisi yapılabilen bir hastalıktır. Bundan e, korkmayalım, tedbirimizi alalım, periyodik kontrollerimizi yaptıralım.
Merhabalar, ben operatör doktor Melek Çiçek Aydın, Denizli Özel Cerrahi Hastanesi'nde kadın doğum uzmanı olarak çalışmaktayım. Ocak ayı rahim ağzı kanseri farkındalık ayı olduğu için sizlere birkaç bilgi vermek istiyorum. Kadınların en sık görülen jinekolojik kanserinden birisi olan rahim ağzı kanseri önlenebilir bir kanserdir. H P V virüsünün sebep olduğu bir kanser olması sebebiyle bunların bazı aşıları da vardır. Erken dönemde aşılarını yaptırıp önlenebilir veya erken dönemde taramaları yaptırılarak bulguları saptanan kadınlar tedavi olduğu için hayat kurtarıcı bir e, öneme sahiptir. O yüzden mutlaka yıllık kadın doğum takiplerimizi yaptırmamızı öneriyorum. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.